Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bind haritasında Sova değil Viper'ı öğreneceğiz. Bu sefer sıra Viper'da. Hadi videomuza geçelim. Şimdi tüp önüne kurulmuş bir spike var. Kutunun önüne geldik. Sonrasında kutunun en üstündeki kalın olan kısmı bulutun beyazlığıyla beraber kesiştirdik. Sonrasında kutunun olduğu yere cross'umuzu tutup sol tık attığımız anda zehir direkt tüpün önüne düştü. Ve Spike'ı çözemediler. Şimdi B'ye bir diğer post plant'imize gelirsek balığın olduğu yere geldik. Duvarın biraz daha sağına doğru durursak çok daha iyi olur. Sonrasında gösterdiğim yere cross'umuzu tutup direkt sol tık attığımızda bu zehirimiz de tüpün soluna düşüyor. Şimdi bir diğer post plant'imiz tank önüne olacak. Şimdi tank önüne atmak için buraya geliyoruz. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Buradan attığımızda zehirimiz direkt istediğimiz yere düşüyor. Ve adamlar da spike'ı çözemiyor. Şimdi gelelim yeşil kutunun olduğu yere, post plant'e. Buraya geldik. Sağdaki ahşaba gösterdiğim yeri getirdik. Biraz aşağı olsa da biraz yukarı olsa da olur. Göz kararı atmanız lazım. Sonrasında zehirimiz direkt yeşilin oraya düştü ve çözebileceği hiçbir alan yok yani. Sağdan çözeyim, soldan çözeyim yok. Çözemez. Şimdi bu Q'yu nasıl attığımı videonun sonunda göstereceğim. Şimdi haritada gördüğünüz gibi yeşil bir daire var. Bunun olayını ben size videonun sonunda anlatacağım. Bunu ben de yeni öğrendim çünkü. A'ya girerken bu şekilde girebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu şekilde girmeniz sadece lamba kontrolünü almanız demek. Lamba kontrolünü aldıktan sonra rahatlıkla side'e girip plant alabilirsiniz. Lamba kontrolü ve sağ tarafa dikkat edin. Güzel bir Sova ile beraber Viper artı Sova, şu side'e girilmeme ihtimali yok. Şimdi gelelim one way smoke'larımıza. Gösterdiğim yere cross'umuzu tuttuktan sonra sol tık atıyoruz ve bu tam da kutunun ucuna düşüyor. Ucuna düştüğü için de sadece lambada oyuncunuz varsa lambadakine peek alabilirler short'tan gelen oyuncular. Onun dışında hiçbir yere bakamazlar. Heaven olsun, yeşil arkası olsun.
Ama onun yanına yani siz yeşil arkasından da Heaven'dan da her yerden de ayaklarını görebilirsiniz ve onları vurabilirsiniz. One way'ler çok önemli. Çok fazla zaman kazandırır, unutmayın. Hamam one way'ine gelirsek burada duruyoruz ve sonrasında baktığımız yere direkt sol tık attığımızda çok tatlı bir yerde duruyor. Ve bu da size hamamdan, ya oyun oynatmazsınız hamamdan ya. Şu smoke bitmediği sürece adamlar site'a giremez. Çünkü sizi hiçbir şekilde göremiyorlar. Sağa sola geçtikleri anda vurmanız an meselesi. Bu one way o kadar güçlü değil ama ben yine de göstermek istedim. Yine adamları şaşırtabilirsiniz ve size zaman da kazandırır. Gösterdiğim yere attık. Sonrasında saksının içine düştü. Saldıran tarafından bu şekilde gözüküyor. Tam buradayken vurmanız lazım. Yoksa görüş alanı onun da oluyor. Tam buradayken vurmalısınız. Bakın ayaklarını daha önceden göreceksiniz. Farklı pozisyonlardan da bakabilirsiniz. Ama şu anki pozisyondan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.